Bir varmış, bir yokmuş. Yıllar yıllar önce perilerin yaşadığı bir diyar varmış. Bu peri ülkesinde her sene yalnızca iki bebek doğar, bunlardan biri peri kızı, diğeri ise erkek peri olurmuş. Ve kader o ki bu iki bebek büyüdüklerinde birbirlerine her zaman aşık olurlarmış. Bu mutlu periler diyarında bir gün dünyalar tatlısı bir peri kızı dünyaya gelmiş. Ancak hiçbir erkek peri dünyaya gelmemiş. Bu durum periler diyarında bir ilkmiş. Peri kızının ailesi çok şaşkınmışlar. Gelecekte kızlarının nasıl mutlu olacağını kara kara düşünmeye başlamışlar. Kızları belki bir gün sevdiğini bulur umuduyla kızlarının adını Sevgi Perisi koymuşlar. Sevgi Perisi yaşı ilerledikçe bütün perilere sevgi dağıtmaya başlamış. Ancak evlenme çağına geldiği zaman kendisinin seveceği hiçbir peri olmadığını fark etmiş. Bu durumu kimselere anlatamayan Sevgi Perisi her akşam göl kenarında ağlamaya başlamış. Bir gün yine o büyük masmavi gölün kenarında ağlarken kıyıya cam bir şişe vurmuş. Sevgi Perisi içi parıl parıl parıldayan bu şişeyi merakla açmış. Açtığı gibi şişenin içinden yaşlı mı yaşlı bir perinine kanatlanmış. Perinine Sevgi Perisi'nin uzun bal rengi saçlarını okşamış ve "Ağlama güzel kızım" demiş. Sevgi Perisi'nin şaşkınlıktan kocaman açılmış gözleri Perinine'nin sevgi dolu bakışlarından sonra yeniden yaşlarla dolmuş ve "Ben niye diğerleri gibi değilim?" diye sormuş. Perinine peri kızının gözyaşlarını silmiş ve bir damla gözyaşını parmağıyla alıp göl kıyısına geldiği şişenin içerisine koymuş ve şişenin ağzını kapatmış. Sevgi perisinin gözyaşı damlası şişenin içinde parıldamaya başlamış. Birdenbire parıldama sönmüş ve şişenin içinde çok yakışıklı bir çocuk ortaya çıkmış. Ancak perinin tek kanadı yokmuş. Sevgi perisinin şaşkınlıktan ağzı açık kalmış. Meraklı gözlerle "Bu kim?" diye sormuş Perinine'ye. Perinine yıllar önce çok güzel bir peri kızı bir insan oğluna aşık olmuştu diye başlamış anlatmaya.
Bu peri kızı aşık olduğu insanla başka diyarlara göç etmiş ve çok yakışıklı bir çocukları olmuş. Ancak bu bebeğin annesi peri babası ise insan olduğu için tek kanadı varmış. Peri kızının dünyaya geldiği sene doğan erkek peri meğer başka diyarlardaymış. Sevgi perisi hikayeyi öğrenince hem çok sevinmiş hem de çok çaresiz hissetmiş. Nine peri kızının endişesini anlamış olacak ki şimdi bu şişe sana yol gösterecek, güzel kızım demiş, onun gösterdiği yoldan gidersen kısa sürede sevdiğine kavuşacaksın diye devam etmiş sözlerine. Sevgi perisinin gözlerindeki endişe heyecana dönüşmüş, peri nineye çok teşekkür edip koyulmuş yola. Peri kızı ormana girmiş. Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş, şişe onu büyük bir çınar ağacının altına kadar yönlendirmiş. Başka da bir yol göstermemiş. Sevgi perisi yorgunluktan çınar ağacının altında uyuyakalmış. Tam güzel bir rüyanın ortasındayken çalıların arkasından gelen hışırtı ile gözlerini açmış. Seslerin nereden geldiğini merak eden sevgi perisi ormanın içine doğru yürümeye başlamış. Etrafta bembeyaz uzun yeleli bir attan başka bir şey görememiş ve çınar ağacının altına geri dönmeye karar vermiş. Birdenbire tuhaf sesleri yeniden duymuş ve bir ağacın arkasına gizlenmiş. Ağacın arkasından gizli gizli sesin geldiği yöne bakan peri kızı bir de ne görsün? Tek kanatlı yakışıklı erkek peri. Gözyaşı şişesini su zannedip içmeye başlamış. Peri kızı "Ah, ne yapıyorsun sen?" diyerek saklandığı ağacın arkasından çıkmış. Yakışıklı peri meraklı gözlerle sevgi perisine baka kalmış. Hayatında hiç bu kadar güzel bir kız görmemiş olduğunu düşünürken birdenbire sırtında bir hareketlenme fark etmiş erkek peri. Sevgi perisi hayretle genç çocuğun sırtından çıkan parıl parıl parıldayan ikinci kanada hayranlıkla bakıyormuş. Sevgi perisinin gözyaşı erkek perinin ikinci kanadının çıkmasını sağlamış. İkisinin de gözleri mutluluktan ışıldıyormuş. Birbirlerine yavaşça yaklaşarak tanışmışlar. Sevgi perisi bütün hikayeyi anlatmış ve genç peri sevgi perisine o kadar aşık olmuş ki onunla periler diyarına gitmeye karar vermiş ve bir ömür boyu mutlu yaşamışlar.